Değerli dostlar, Çocuk ve biz de eş adayını tanımayı konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölümde sizden gelecek telefonları bekliyoruz. Biliyorsunuz üç yüz on iki alan kodumuz, üç yüz kırk bir yirmi kırk telefonlarımız. Efendim sorularınızla birlikte bize aktaracağınız bu konuyla alakalı evlenmeden önce e, yaşadığı tecrübeleri, güzel tecrübeleri bize aktaracak dostlarımız olursa ayrıca teşekkür ederiz onlara. Dostlarımızla bunu paylaşmış oluruz, güzel örnekleri. İbrahim Hocam,
Yani başka soru sorabiliyorlar ama bu konuyla da ek olarak bekliyoruz değil mi?
evet, tabii ki, tabii, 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 tabii her zaman olduğu gibi sorularını da bekliyoruz. Ama böyle güzel tecrübeleri, paylaşımları olursa onları da bekliyoruz. Evet İbrahim Hocam, eş adayını tanımayı konuşmaya devam ediyoruz ama e, bununla birlikte tanıma süresi ne kadar olmalı? Yani bu konuda e, dini hassasiyetleri olan gençler için tanıma süresi e, ne kadar olmalı? Bu sürede tanımak için neler yapılabilmeli? Şimdi e, günümüzün böyle e, negatif akışına uymayan mütedeyyin gençler, biraz daha bu prensiplere dikkat eden gençler, e, efendim geçici heveslerine, flörte yenilmeyen gençler birbirlerini nasıl tanımalı, nasıl tanıştırılmalı, nasıl araştırma yapmalı? Yani biz dedik hani onlar dokuz senede gezseler birbirlerini tanımış olmuyorlar, dokuz günde boşananlar çok, Allah muhafaza.
Evet, evet.
E, ama nasıl dikkat etmeli bu duruma?
Evet. Şimdi burada iki aşırılıktan kaçınmak lazım. Bir, o e, beraber gezme, e, gayrimeşru diyelim, yani dini Müslümanlar açısından Hı. dini hassasiyetler gözetilmeden üçüncü şahsın olmadığı yerlerde beraber kalma tarzında olmaması gerekiyor. Bu maalesef biraz e, yaygınlaşmaya başladı.
Evet.
Bu bir aşırılık.
Hı hı.
Başka bir aşırılık, ya ben e, tamam bir kere gördü. Benim kızımı gördü, yeter. Yani ya konuşsunlar, bakalım birbirlerini bir anlasınlar, tanısınlar. Yok ben böyle bir şeyi kabul etmem dememeli.
Dememeli. Bu da doğru değil.
Bu, bunu da diyenler var. Hı. Çünkü e, çok güveniyor kendi evladına. E, ona göre bütün ölçülere tamam. E, elin oğluyla ben e, kızımı bir saat görüştüremem ki. Hatta bir saat değil beş saat de görüşebilir. Yani bu nedir? Ölçüler dahilinde üçüncü şahısların olduğu yerde e, uygun bir zeminde e, konuşur. Kafasında soru işaretler belirmiştir. E, ne yapar? Bir müddet sonra, ya bir on gün geçti. E, dedi ki ben bir daha görüşmek istiyorum.
E, görüşsün. Ha karşı taraf eğer vazgeçtiyse zaten diyecektir ki ben, ben görüşmek istemiyorum, bu iş bitti.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Ve bir taraf böyle söyledi. Bir, yani burada bir usanma olmaması lazım. Yani bıkma, usanmaya gerek yok. Çünkü ne yapıyoruz? Temel atıyoruz. Yani kazı yapıyoruz bir noktada. İyice şey yapma, yani depremde yıkılan evler gibi olmaması için biraz temelin derin olması lazım. Temel ne kadar derin olursa bina o kadar fazla yükselebilir. Yani bizim evlilik temelinde böyle araştırarak, kazı yaparak iyice araştırırsak ondan sonra da temel sağlam zemine oturacak demektir. Burada acele etmemek e, ve e, gençlerin görüşmesine, diyelim ki sizin kızınız çarşaflı da olabilir. Görüşmeye engel yok ki. Görüşmeye engel yok. Hatta diyelim ki peçeli de olabilir. E, ben peçeliyim, yüzümü göstermem. E, bana göstereceksin arkadaş. Misal yani. Şimdi e, yani dini ölçüler içinde bir eş adayının yüzünü göstermek caiz olduğuna göre göstereceksin. Ben gö- ha o zaman ne yapıyor karşıdaki insana? Şüphe veriyor. Ya acaba e, yüzünde bir e, şeylik mi var, kırmızılık mı var da bunu, bunu, bunu benden gizliyor da diyebilir. Bu burada şunu demek istiyorum. Dinin dini kalkan olarak kullanmamak gerekiyor. Yani dini hassasiyeti öne çıkararak öne çıkararak e, esas tanımanın engellenmemesi icap ediyor.
Evet. Evet hocam, bir telefonumuz var, isterseniz alalım.
Tamam.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz Ayşe Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben e, hocama bir sorum vardı.
Hocam dinliyor.
Programınızı takip ediyorum.
Hı hı.
E, evlilik üzerine olduğu için de aramak istedim açıkçası. Benim de bir problemim var uzun yıllardır süren.
Buyurun.
Şimdi ben yirmi dokuz yaşındayım. E, bundan yaklaşık bir on bir yıl kadar önce e, benden yaşça büyük birileri benimle evlenmek için bize talip oldular. Yani beni istediler. E, fakat ben o yaşta yaşım küçük olduğu için evlilik düşünmedim. Ondan sonraki süreçte daha sonra bana bir telefon geldi. Ve bu kişilerin bana bir papaz büyüsü yaptırıldığını onlar tarafından, bir kadın tarafından bana bir telefon açıldı. Ha, biz bunun üzerine çok inanmadık. Ben bir de e, dualara, kitaplara, böyle şeylere inanan bir insanım. İnancım kuvvetli. İnanmadım hani büyüye, sihir türlü şeylere. Yalnız bundan sonraki süreçte ben ne zaman, hani bu süre içerisinde, bu on bir yıllık zaman içerisinde ne zaman bir insanla böyle gelseler, isteseler, hayırlı bir evlilik yapacağım zaman her şey çok güzelken karşımdaki insan bir anda bana düşman gibi beni görüp anında işim bozuluyor.
Hani gittik hocaya da baktırdık, şey de yaptırdık. Hep üzerimde bir papaz büyüsü çıkıyor. Yani ben sağlıklı bir yuva kuramıyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Ne zaman hayırlı bir işim olacağı zaman da bozuluyor. Yani ne yapabilirim bununla ilgili? Acaba gerçekten böyle bir şey yapılmış olabilir mi bana?
Peki kızım, e, daha çok karşı taraf mı? E,
Evet, karşı taraf.
mesela diyelim ki sen beğeniyorsun icabında, bu iş olabilir diyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
E, peki şunu yokluyor musun? Acaba benim e, antipatik gelebilecek e, tarafım var mı yok mu sorusunu soruyor musun hiç?
Hı hı. Onu, onları zaten çok hepsi üzerine düşünüyorum hocam. Mesela şimdi biz tanıştırılıyoruz diyelim ki hani ailelerimiz vasıtasıyla bir insanla tanıştırılıyorum. üç ay, beş ay o kadar güzel, karşılıklı gayet güzel iletişim kurabiliyoruz. Karşımdaki insan mesela diyor ki ha ben eli yüzü de temiz bir insanım. Hani kalkıyorlar işte çok güzel evlilik olabilir. Her şey konuda anlaşıyoruz. Tamam diyoruz. İstemeye geliyorlar. Ardından bir anda bozuluyor. Ve yaklaşık bu şekilde kaç kere işim bozuldu benim yani bu on bir yıllık zaman içerisinde. Yani hiçbir zaman doğru bir şey olmuyor yani. Hep bozuluyor, hep bozuluyor yani. Hep bir kötü bir şey var. Üzerimde bir şey var. Bir anda bana söylenen de şu hatta. Ben yine böyle e, çok iyi bir ailenin oğluyla görüşmeye başladık. Her şey çok güzel oturdu. Onlar bizden memnun, ben onlardan memnunum. Hiçbir sorun problem yok. Bir anda çocuk açtı bana telefonu ve bana söylediği şey şuydu. Ee, ben senin yanına gelmek bile istemiyorum artık. Seni gördüğüm zaman içimde bir soğukluk oluyor ve seni düşmanım gibi görüyorum dedi ve bu sebeple benden ayrıldı.
Evet.
Yani ben bu şeylerle karşılaşıyorum sürekli.
Peki kızım, e, bu büyü bozanlara gittiğinizde e, mesela ne gibi uygulamalar oldu? Böyle örnek verebilir misin?
Yani ben bir büyü bozdurmak için gitmedim hocam.
Evet.
Ee, sadece çok böyle güvendiğimiz böyle hani çok da böyle metini duyduğumuz bir hocaya gitmiştim. Kendisi beni okudu, yıldız açtılar, kitap açtılar, bir şeyler yaptılar, baktılar. Kızım dedi sana bir papaz büyüsü yapılmış.
Eh, evet.
Ve bu büyüyü de dedi bizim bozmamız mümkün değil.
Ha, bu.
Yani senin kısmetin bağlanmış, denmiş ki dedi benimle evlenmedi, hiç kimseyle de evlilik yuva kuramasın, işi bozulsun. Bu şekilde yapılmış, kötülüğüne yapılmış dendi. Ve bana da gelen telefonda da bana da bu şekilde söylenmişti zaten kaç yıl öncesinde.
Peki sen e, ileride inşallah e, bir evlilik yaparsan bizi arar mısın tekrar?
Tabii ki ararım, tabii ki ararım hocam.
Tamam. Yani en azından canlı yayında olmasa bile bizim santral telefonumuzdan biz bunun e, e, bize bu müjdeyi inşallah verebilirsin. E, mü- evet.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Ben o yüzden bugün aramak istedim. Şu anda ben e, görüştüğümüz ailelerim vasıtasıyla yine beni bir insanla tanıştırdılar. Çok güzel iletişim kuruyoruz.
Evet.
Çok güzel anlaşıyoruz. Ve e, yaklaşık bir dört beş aydır da bir görüşmemiz var. Ve karşımdaki kişi geldi bana evlenme teklif etti. Yani dedik hani olabilir bu iş, hayırlıdır.
Evet.
Her şeyimiz gayet güzel anlaşıyoruz. Bir yuva kurabiliriz.
Evet.
Konuşuldu. Şimdi ailelerimize söylendi ve bu pazar günü beni istemeye gelecekler. Ama ne olduysa hocam dün akşam işim yine bozulma şeyinde.
Ha bak. Hani yani e, yani ge, ha, geleceklerdi, bozuluverdi mi?
Bir anda çocuk karşı taraf bozuldu, soğudu yani.
Bozuldu hocam. Artık gelip gelmeyeceklerini de bilmiyorum yani şu anda. Yine aynı sorunu yine yaşıyorum ve korkuyorum bundan dolayı.
Evet.
Hani böyle bir yola çıkmaya da korkuyorum açıkçası.
Tamam.
Ne yapabilirim yani ben ne yapabilirim?
Tamam, tamam. İnşallah konuşalım kızım.
Peki, teşekkür ederiz Ayşe Hanım.
Evet.
Bir telefonumuzu da alalım hocam.
Tamam, alalım.
Alo.
Alo.
Buyurun. Fatma Hanım buyurun.
İyi günler.
İyi günler, buyurun, hoş geldiniz.
Ben hocamdan yardım istediğim bir konu vardı.
Dinliyoruz sizi, buyurun.
Benim kızım üniversitede okuyor. Ee, ve lisede e, önce bir sınıf arkadaşlığı olarak başlayıp daha sonra duygusal bir arkadaşlığa dönüşen bir arkadaşlığı var şu anda. İkisi de aynı şehirde okuyorlar. Ve e, kızımdan şöyle öğrendiğime göre her şey çok seviyeli. Yalnız benim üzüldüğüm tek nokta e, erkek arkadaşı kas hastası.
Evet.
E, kızımın kızıma ne bir evet konusunda ne de bir hayır demesi konusunda hiç yardımcı olamıyorum. Çok da üzülüyorum bu konuda. Bazen ona olmaması gerektiğini vurgulamaya çalışıyorum. Yani eğer bize istemeye geldiklerinde bunu şöyle onlara ifade edebileceğimi söylüyorum. Vicdan, ellerini vicdanlarına koymalarını ve kendi kızları olursa bunu verebilirler mi diye düşünmelerini istiyorum. Kızım bunu söyleyeceğimi duyunca üzülüyor.
Evet.
Yani erkek arkadaşının çok seviyeli, tüm tüm bütün yani huylarının hepsinin en güzeli olduğunu, tek kusurunun bu hastalık olduğunu, onu da o yüzden reddedemeyeceğini, çünkü bir dakika sonra kendinin başına ne geleceğini bilmediğini, yani böyle şey yapmaya çalışıyor, bir karar da veremiyor, hayır da diyemiyor açıkçası ve seviyor da zannedersem. Ee, ben de sadece içimden dua etmek kalıyor. Rabbim hayırlı kararlar verdirsin diyorum. Ve ama yine de çok üzülüyorum.
Ya ne iyi evladınız varmış maşallah sizin. Ya öyle de ne iyi evladınız varmış diyorum.
Efendim? Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya ne güzel, ne güzel. Peki, oldu, konuşalım inşallah.
Teşekkür ederiz Fatma Hanım. Biz izlemeye devam edin hocam. Bir telefonumuzu daha alalım.
Evet.
Alo.
Alo.
Buyurun Hatice Hanım.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, ben inşallah anlatabilirim derdimi. Şu an hiç iyi değilim.
Sesinizi biraz yükseltirseniz anlarız inşallah.
Ben nişanlıyım. Ee, altı yedi yıl biz tanıştık, konuştuk, görüştük sevdiğim insanla.
Evet.
Bir yıldır da nişanlıyım ama hiç anlaşamıyoruz. Sürekli tartışıyoruz, sürekli her gün, yani haftada iki üç gün sürekli kavga ediyoruz.
Bilmiyorum. <laughs>
E, peki kızım e, gezme yani e, şu anda nişanlısınız. Ne zaman evleneceksiniz?
Ya birkaç ay içinde nasipse.
E, e, şu anda bu şekilde e, bir kere evlenemezsiniz. Onu hemen söyleyeyim. Bir kere işin aranızı düzeltmeniz gerekiyor. Yani problemlerle nasıl olmuyor?
Ama olmuyor. Sürekli problem çıkıyor.
Ha, sürekli problem çıkıyor. Sizin aranıza giren yok mu?
Hayır, öyle bir şey değil de ya ne bileyim işte bir şekilde problemler çıkıyor yani her yani aklına gel, aklınıza gelebilecek her şeyde problem çıkıyor, problem oluyor, tartışıyoruz. Sonra işte hani bir daha olmayacağına dair sözler veriyoruz ama bir daha oluyor yani bilmiyorum.
Evet. Peki bu uzun süre görüşme neden oldu? Niye o kadar uzattınız işi?
Ya o gerçekten bir nasıl diyeyim kendi kendimizi aldatmaca gibi bir şeydi. Sözde inançlı insanlardık o şekilde yani o ortak fikirle bir araya geldik. Ama işte yani şimdi de çok şükür hani inancımızı koruyoruz ama artık bu stres, depresyon yani gerçekten intihar noktasına taşıdı. Hani o inanç olmasa ben yani bilmiyorum.
O zaman şöyle, pe- peki kızım, tamam ben fikrimi söyleyeyim.
Peki Hatice Hanım, bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu bu üç telefon yeter bize.
Evet hocam. Evet.
Ee, şimdi hmm, ilkini bir hatırlayalım.
Hı.
Kas hastalığı değil.
Ayşe Hanım hı hı, İstanbul'dan aradı.
O
Onu cevaplandırdık. Tatmin etmiş olmuş muyuz? Papaz büyüsü yapılmış.
yok.
Ona bir şey demedik çünkü.
Ha yok daha o diyeceğiz diyeceğiz.
Hı.
Şimdi e, bir kere şu yanlış. Yani bunu söyleyen, bu yıldızname vesaireye bakan insanların Allah-u Teala'nın e, takdirine müdahale etmeye hakları yok.
Hı.
Kimdi söylemiş onu evlenemez diye. Ben özellikle müjde bekliyorum ve o kızımız için de dua edeceğim. Bunu da söyleyeyim. Yani hayırlı bir, e, bu ne demek? Böyle bir şey olabilir mi? Ha büyü var mı? Var. E, biraz da karmaşık bir durum büyü işi.
Hı.
Yani e, peki varsa ne olacak o zaman bizim halimiz diye sorar, soracak olursanız çok kolay.
Evet.
Ee, bir kere Peygamber Efendimiz buyuruyor. Muavvezattan daha üstün dua bilmiyorum. Ne muavvezat? İhlas, Felak, Nas. Her gece yatarken mutlaka okuyun. Her gece okuyun. Fırsat oldukça okuyun. Fırsat oldukça okuyun. Ve anlamlarını anlamlarını da anlayın. Ya bu okuyun okuyun ama e, Allah-u Teala'nın bu kadar bizim zikrimize mi ihtiyacı var? Hayır. Biz Zübeyir Gündüzalp'in söylediği gibi e, Binanın tuğlalarını döşüyoruz. Ne kadar zikir yaparsak, ne kadar dua yaparsak o kadar tuğla döşemiş oluyoruz. Şimdi e, bu bir. İki, Allahü Teala'ya Allah'ım bu konuda benim gönlüme ferahlık ver. Karşımdaki insana beni, beni kötü gösterme diye dua edelim yani. Dua edelim. Ben zaten kızımıza sormuştum. Ee, yani acaba e, antipatik bir durumu mu var? Ee, yani e, olmadığı anlaşılıyor. Fakat buna rağmen ya karşıdaki insanı acaba iteleyici bir halim var. Aynanın karşısına geçelim bakalım kendimize.
Hocam evet.
Annemize, annemize soralım. Ya anne, bende bir hal mi var? Hani bunu şunun için söylüyorum.
Hı.
Ee, bana da bazıları ya bana niye bugün kırgınsın dedi, diyenler olmuştur zaman zaman. Ya ne kırgınlığı? Benim o haldeki, o andaki şeyim veya fiziki yapım böyle gösterebilir. Yani çünkü insanların, bazı insanların fiziki yapılarının dışına çıkmaya kalktıkları zaman bir insan durduğu yerde zaten adamın yüzü güleçtir. Siz ne kadar güleci olmaya çalışırsanız bu kadar da sırıtır durum.
Hı. Birkaç kere son anda bozulunca tabii e, Kur'an-ı Kerim'de de büyü var.
Evet.
Buna inandığımız için bu söylentilere de inanmak, kapılmak çok kolay.
Evet. Ha ben şunu zaten sorduğum da oydu. Gerçekten büyü bozan insanlar var da yani e, taşkınlık yapmadan, sınırları aşmadan bunu yapan insanlar varsa e, onlara gidilebilir.
Hı.
Ona ben bir şey demiyorum.
Bu da bir ilimdir.
Bu, ha, bu da kendisine göre ama bunun çoğu şarlatan bu tarz insanların.
Değil mi? Evet, maalesef.
Nereye giderseniz gidin, sizinle ben de kalkıp gideyim şimdi, sana büyü yapılmış.
Hı hı.
Birçok insan bunu diyebilir.
Evet.
Ee, yani yapılmayan insana da diyorlar çünkü.
Hocam diyelim ki yapılmış, diyelim ki öyle birini de bulmak kolay değil bu zamanda gerçekten, değil mi?
Evet. Kim bozacak bunu?
Nasıl bozmak?
Ha, Rabbim bozacak bunu.
Yani ne okumak? Nasıl kalkana sığınmak?
Rabbim, Rabbim bozacak.
Hı. Hı.
Bol bol dua okuyacağız. İşte benim dediğim o Muavvezat, İhlas, Felak, Nas surelerini mutlaka gece yatarken illa da okuyacağız. Sonra bir de şu var. Ben şimdi üzerinde çalıştığım için bugün Müslümanlar birçok şeyi bilmiyor. Onu da söyleyeyim. Gece yatarken okunan, gece uyandığı zaman okunan, kalktığı zaman okunan, cuma günü okunan, yemekten sonra okunan, bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. Ondan sonra başka bir şeyler ezberliyorlar. İnsanları zorluyorlar. Ya benim Rabbimin indirdiği duaları okumuyorum. Peygamber Efendimizin indirdiği, okuduğu duaları okumuyoruz. Ondan sonra onun yaptığı şeyleri okumuyoruz. Ondan sonra hadi bakalım yıldızname.
Bunu yapan, giden insanlar var. Maalesef bunu hiç düşünmeden onların yeri yurdu ne, neresi olur bilemem. Çünkü büyü yaptırmak büyük günahlardandır.
Evet.
Aa, yapılabilir. Ee, insanları öldürüyorlar da.
Evet.
Ben, bizim böyle, ben derim ki kızıma, böyle bir imtihanla da karşı karşıya olabilirsin. Ama beynine şunu nakşedeceksin, kazıyacaksın, yazacaksın. Allah'ın izniyle ben bunu aşacağım. Ben doğrudan Rabbimle iletişime geçiyorum. Gece yalvaracaksın, teheccüde kalkacaksın, seccadeye yaslanacaksın, gözyaşı akıtacaksın. Allah'ım benim böyle bir şeyim varsa bunun ben bozulmasını istiyorum. Direkt senden diye böyle bir, bir, bir özgüvenli olacak. Endişe etmeyelim. Ben e, ha bir de şöyle bir şeyi de kızımız gözden kaçırmasın. E, yani yaşların da etkisi var. Yani bizim de müşkül pesent yönlerimiz olabilir. Karşımızdaki insana belki e, bu etki de edebilir. Hiç belli olmaz. E, o bakımdan zaten mümkün mertebe geç kalmayın diyoruz ya. Ha kırk yaşına, elli yaşına gelen kızlarımız da olabilir. Bunlar hiçbir zaman ümitlerini kesmesinler. Allah'ın izniyle bu durum düzelecektir.
Evet. İhlas, Felak, Nas surelerini akşam yatmadan,
İhlas, Felak, Nas surelerini mutlaka okumak. Çünkü Peygamber Efendimiz bizzat, yok yok canım.
bunun bir sayısı, bir ölçüsü var mı?
Yani biz defalarca bunu okuyabiliriz.
Evet.
Bir defa da okuyabiliriz.
Evet, evet.
Bunu çünkü e, duada ısrar vardır.
Evet.
O ha Peygamber Efendimizin başka bir tavsiyesi vardır. Üç kere. Sayı deyince o aklıma geldi.
Hı.
Üçü unutmayalım.
İnşallah.
İlla her zaman değil ama üç duada esastır.
Evet, evet. Bunun bir sırrı var demek.
Duada esastır.
Evet, inşallah Rabbim Ayşe Hanım'a hayırlı evlilik nasip etsin.
Evet.
Bize de müjdeli haberini versin.
Evet.
Evet hocam, Fatma Hanım Antalya'dan arayan, e, kızı üniversite, lisede tanıştığı bir erkek.
Evet. Beni nasıl teyit etti? Şöyle teyit etti.
Hı.
Bir örnek vermiştim. Şeker hastasıyım.
Hı hı.
Bunu duyan karşıdaki insan bu doğru davranıştan etkileniyor. Olsun diyor. İşte ben böyle faziletli bir insanla evlenirim diyor.
Peki ama bu hocam, bu doğru bir davranış mı?
Ha do, bu kişi ha genç kız hissi davranabilir.
Yani, yani acaba genç kız hissi mi davranıyor? Hı.
Bir de şöyle bir şey var. Bu tanımada özellikle fakültelerde, hastanelerde, bir yerde, iş yerlerinde çalışan insanlar bir bakıyorsunuz e, üst kademedeki birisi temizlikçi kadınla evleniyor. Neden biliyor musun?
Şimdi onda bir beis olmayabilir de hocam.
Neden evleniyor biliyor musunuz?
Hı.
Onu tanıyor.
Evet.
Onu tanıyor. Allah Allah. Ötekine bakıyor, ötekine bakıyor. Ya şu olur bu diyor.
Evet.
Şuna bak diyorlar. Olsun. Şimdi burada biz altanı kızım e, tercih senindir. Tercih senindir. Bu kim, e, kız da mesela diyormuş ki yani bir dakika sonra biz ne olacağımızı biliyor muyuz biz?
E, diyerek bu yeterli değil esasında. Bu ha ama ha e, kas hastalığı olan birisi de başka bir hastalığı olan birisiyle evlenme olabilir yani denklik açısından.
Değil mi? Hı. Hı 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 hı.
Bu da Allah'ın izniyle nasip, ola, nasip olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aklına kapı açalım. E, duygularımızı böyle ikide bir hissettirerek ya biz olmaz kızım bu falan havasına girmeden şöyle bunu e, kızım bir düşün.
Hı.
Bunun bir, bir, sene, bir, bir sene sonrasını, beş sene sonrasını, on sene sonrasını doğacak çocukları. Çünkü bu mesela şu hatırlatılabilir. Çünkü bu tarz hastalıklarda da genetiklik olabiliyor. Genetiklik oluyor mu, olmuyor mu? En azından doğacak çocuğumuzun sağlam olması açısından bunları buna benzer fazla açamıyorum daha fazla zaman açısından buna benzer durumları kızımızla konuşalım.
Hı hı.
E, ve bu hastalıkla ilgili gerekirse anne baba araştırma yapsın, kızının önüne koysun.
Kızı kendi de araştırsın.
E, kız, kız, kız kendi kendi de araştırsın.
Üniversiteye giden bir kız madem, genç kız, evet.
E, bu, bu yani çünkü bazı insanlarda e, e, şöyle diyelim, nefsaniyet geri planda olabilir. Bu e, onun işine de iyi gelebilir. E, ya böyle birisiyle ben yaparım ve hastalığı söylediği halde evlenen insanlardan mutlu insanlar tanıyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet. Yani ısrarla evlenmek istiyorsa her şeye rağmen yapacak bir şey de kalmıyor.
Evet, tabii yapacak bir şey yok.
Geriye mutluluk, huzur, evet dilemek lazım ama evet.
Destek olmak, yardımcı olmak. Yani illa da kestirip atma, olmaz falan demeye gerek yok. Zaten o olgunluğu ben Fatma Hanım'da görüyorum.
Evet. Evet hocam. Zamanımız da çok daraldı. Hatice Hanım, sıkıntılı nişanlı genç kız sıkıntıyla e, bize telefon açan.
Ha, tamam. Ee, şimdi o zaman şöyle yapsın kızımız. Bir liste çıkarsın. Olumsuz taraflarım.
Hocam intiharı düşünecek kadar psikolojim bozulmuş diyor.
Ya, ya canım olur mu şimdi? Ha, psikolog. Tamam. Çıkarsın. Eşinin çıkar, eş adayının çıkarsın. E, olumsuz taraflarını. Bir ömür geçirebilir miyim? Biz sürekli tartışıyoruz. O zaman tartışarak gerdeğe gireceksiniz. Yani bu olacak iş değil ki. Bir kere tartışmanın kesilmedi, kesilmesi lazım. Problemler bizim içimizde o sağ salim, o, e, salim kafayla oturacaklar. Bizim şöyle şöyle problemlerimiz var. Bunu aşmadan biz evlenmeyelim. Bu bir. İki, e, bir e, psikolojik sıkıntı da olabilir. Mutlaka şu durumda uzmana gitmeden evlenmemeleri gerekiyor. Evlilik terapistlerine gidecekler. Bu e, bakacak, belki de ilaç gerektirebilen e, herhangi bir şizofrenik, yani bunu şey olarak söylemiyorum. Teşhis falan koyacak halimiz yok.
Yani herhangi bir durumda olabilir. Ya birilerinde vardır böyle bir şey. Yok, var mı yok mu o araştırılacak. Neden kavga ediyor? Çünkü bu kavga ömür boyu devam ediyor.
altı yedi senedir nişanlı kalmak. Evet, altı yedi senedir biz bu haldeyiz. Evlenmezsek olmaz. Etraftan ayıp olur dememek lazım.
Hiçbir şey olmaz. E, o, o, hiçbir şey dememek lazım.
İyi tahlil etmek lazım. Bu bir yanlış altı yedi sene ama yine de olan bir durum.
Ha şöyle şu, bu tarz tartışmalarla evlenip de tartışmalarla sürdürenler de var. Yani bu, böyle bir durumlarda çok çok tanıyorlar.
Çok yıpratıcı bir durum değil mi hocam? Evet.
Çünkü bir de şöyle bir ikisi de tartışmaya alışıksa e, yani yaz, mazlum birisiyle alıp da onunla tartışıp durmaktansa iki tane tartışsınlar dursunlar.
Hı.
Ne yapalım yani en sonunda <laughs> söyleyeceğimiz bu.
Evet.
Ama e, te, tedbirimizi bizim almamız gerekiyor.
Ama çocuklar olur. Evet, almak lazım. Hayata yazık olur. Evet hocam.
Bu kadar, buna da yeterli herhalde.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Hocam.
Bu arada ben e, bir e, izleyicilerimizden dua beklentisine gireceğim.
Buyurun.
E, memlekette bir yeğenim trafik kazasında vefat etti. Mustafa Tanır isminde ablamın oğlu. Ben de cenazesine yetişemedim rahatsızlığımdan dolayı.
Allah rahmet etsin.
E, onun için rahmet duaları bekliyorum. E, dua ederlerse onun mağfiret edilmesi için, e, affedilmesi için e, ve e, kabrinde rahat etmesi için memnun oluruz.
İnşallah. İnşallah. Allah'ım rahmet etsin inşallah.
İnşallah.
Evet değerli dostlar, bugünkü programımızın sonuna geldik. Efendim, eş adayını tanımayı, tanıyabilmeyi, tanımadan, tanımış olmadan evlenmemeyi, evlenmemek gerektiğini konuştuk. Efendim, sevginin, mutluluğun, barışın, huzurun ve umudun hakim olduğu beraberlikler ve evlilikler temennisiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.